Selamlar. Bir vlog çekim denemesiyle karşınızdayım. Bayağı acemice olacağını düşünüyorum. Aslında ilk videolarımın bu tarzda olmasını pek istemiyordum ama üstümde bir acemilik olacağını düşündüğümden vlog tarzında normal hayat akışımdan videolar çekeyim, şu üzerimizdeki acemilik atılsın diye düşündüm. Karataş'a gidiyorum. Malum Adana sekiz yüz elli derece sıcaklara ulaştı. Bir deniz havası alalım dedik. Şansıma da bugün hava biraz kapalı, böyle serin gibi. İnşallah yarın falan sıcak olur. Normalde cuma günü günübirlik gidecektik. Yani şu şekilde öğlen arkadaşım işten çıkıyor. Otobüse binip gidip akşam geri gelecektik. Sonra başka bir arkadaşımız gelin ev var kalalım dedi. Spontane gelişen olaylar doğrultusunda bir üç günlük Karataş deniz tatili. Bakalım neler olacak. Daha yeni uyandım. Onu uyanır uyanmaz hemen çantaları aldım. Şöyle göstereyim. Çantaları aldım. Otobüse doğru gidiyorum. Arkadaşımla buluşup minik dolmuşlar var Karataş'a giden. Onlara bineceğiz. Karataş'ta da güzel güzel eğleneceğiz diye düşünüyorum. Şimdi otobüse doğru yürüyorum. İller Bankası. Bütün Adanalıların bildiği bir yer. Adana'nın hayatının, Adana hayatının merkezi buralar resmen. Turgut Özal Bulvarı ve Baraj yolunun kesişim noktası. Neredeyse bütün otobüsler buradan geçiyor. Adana'ya bir kere bile gelen burayı görmüştür veya buradan geçmiştir diye düşünüyorum. Şöyle bir sıkıntı var. Ben buluşma noktasına, arkadaşımla buluşma noktasına hangi otobüse gideceğimi bilmiyorum. Şimdi birazcık otobüs soracağım, öğreneceğim. Ondan sonra Adana'nın eski hayat noktası olan Hiltons'la Taşköprü'nün orada da buluşacağız.
Tarafından yerde tekmelenmiş bir insanım ve hayatı şikayet ediyorum.
Resmen Adana'nın en çok gezen ikinci otobüsüne binmişim ya. Yarım saattir yoldayım. Dışarıdan gelip de Adana'yı gezmek istiyorsanız yedi C'ye binin. Sonra da inip yüz on dörde binin. Tüm Adana'yı gezdirirler size. Şimdi Optimum'un önünde indim. Optimum da Adana'da herkesin bildiği, en az bir kere geldiği bir A V M. Bu A V M'ler beni çok tilt ediyor ya. Bizim insanımızın A V M'ye bakış açısı beni tilt ediyor daha doğrusu. Dışarı gezmeye çıkıp A V M'ye gitmek çok garip geliyor bana yani. Dışarı etkinliği olarak veya buluşma noktası olarak A V M kullanmak çok garip geliyor. Bu yüzden A V M'leri çok sevmiyorum ben. Yoksa gayet kullanışlı bence yani. İçinde her şey var. Pet shop var. Alışveriş merkezi var. Yani kıyafet alışverişi var. Yemek var. Bin bir çeşit ürün var. Ama biz gezme olarak Orogi kullanıyoruz.
Garip, öyle öyle bir şeyler. Burası da meşhur Adana Hilton. Bununla ilgili kulaktan duyma bir bilgim var. Yani bir ortamda duymuştum. Hilton'un sahipleri Sheraton'un sahiplerini aşağılıyor. Şu karşıda da Sheraton var. Sheraton'un sahipleri de diyor ki bir gün her Hilton'un karşısına bir Sheraton dikeceğiz. Yapacağız, işleteceğiz ve sizi ezeceğiz diyorlar. Karşıda Adana Sheraton var. Ee, bu ağaçların sonunda. Şu an gözükmüyor ama e, birkaç şehirde de bunun örneği varmış. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hemen size bir Adana garipliği göstereyim. İki gün önce buraya tır düştü arkadaşlar. Şu yoldan. Yani olayın nasıl gerçekleştiğine dair bir video izleyemedim ama resimleri gördüm. Bu kanalın içine tır düşmüş böyle enlemesine. İçinde bayağı duruyordu. Resimlerini bulursam videoya koyarım hatta. Çok komik gözüküyordu buraya düşmüş olması. Burası da Seyhan Nehri'nin bağlantılı bir kanalı. Şu arka tarafta Seyhan Nehri var. Kanalın başlangıç noktası burası. Küçüklüğümden beri ben kendimi bildim bileli bu suyu yeşil mesela. Nehir mavi, burası yeşil. Şurada da meşhur taş köprü var, tarihi. Ama hiç orayı gezmekle uğraşamayacağım. Çok bir şey yok zaten. Restore falan edildi. Eski havası olduğunu düşünmüyorum. Ama bayağı tarihi bir şey olduğunu biliyorum. Burası benim anılarımı canlandıran bir yer. Şu an geçen minibüsler. Önceden burada böyle eski minibüsler olurdu. Arkasına ocak kurarlardı. Şırdan mumbar satarlardı. Babamla gelirdik, burada şırdan mumbar yerdik. O zamanlar burada yirmi liraya aldığımız şırdan mumbarla karnımızı doyururduk bildiğin. Yani tıka basa doyardık. Şimdi şırdan on dört lira olmuş. Yani bir şırdan yemek lüks geliyor. Lütfen yetkililere sesleniyorum, buna bir el atın ya. Böyle şırdanlar on dört lira on beş lira olmuş, mumbar yirmi yirmi dört lira olmuş. Olmaz böyle yani, Adanalı olarak muhtaç kalıyoruz şırdan mumbara. Bir yarım saat kırk beş dakikalık yolculuğun ardından Karataş'a geldik. Binerken ve yolculuk esnasında çok bir şey çekemedim. Hem minibüs çok ufak ve dardı. Sıkı sıkıştı. Bir de yolcuyla bir tane abla kavga etti. Yolcu diyorum, şoförle. Abla birazcık kavga etti. Ortam gergindi. Bir on beş yirmi saniye yolu çektim. Şimdi eve gideceğiz. Buradaymış ev, arkadaşın alacak bizi. Bir şeyler yiyeceğiz. Bir şeyler yedikten sonra da go deniz. Geldik eve. Tatlış minnoş bir tatil evi. Klasik. Deniz manzarası yok. Şöyle buranın arkası deniz zaten. Ee, yemek falan yiyeceğiz. Yemek yedikten sonra da tekrar çıkarız. Çıktığımızda tekrar bir şeyler çekerim. Denizde de çekerim. Şimdi çıktık evden. Denize doğru gidiyoruz. Hava biraz daha güneşli, biraz daha sıcak oldu. Sağ olsun arkadaşlarım bana çok destek oluyorlar. Videoda gözükmek istemediler. Bir gün yanlışlıkla ünlü olursam ilk onları unutacağım.
Karataş plajını çok merak ediyorum. Normalde çok pis deniyor. Yani Adana insanı pek sevmiyor zaten Karataş plajını. Adana'da deniz var ama yok gibi. Bu sene düzenlendi diyorlar bayağı. Gidince göreceğiz bunu. Hatta dört beş sene önce kanalizasyon direkt Karataş plajının yanına akıyor falan söylentileri vardı. İnşallah gerçekten düzenlenmiştir, temizlenmiştir. Bu senenin ilk deniz deneyimi güzel olsun isterim. Denizde gördüm. Heyecanlıyım. Bir senedir deniz suyu görmüyorum. Bakalım nasıl olacak. En son denize gittiğimde dalış yapmıştım zaten. Bu sene dalış videosu da ekleyeceğim zaten YouTube kanalıma. Yarım saattir de bu video geçişlerini nasıl ayarlayacağım diye düşünüyorum. İnşallah güzel oluyordur yani. Ve sonunda denize gelebildim. Ama beklediğim gibi olmadı yani. Söylendiği kadar düzenlenip temizlenmemiş hala ortalıkta şöyle çöpler falan. Ama gerçi sezon daha açılmadı, belki o yüzdendir. Çok insan yok zaten. Hemen hızlıca klasik Instagram storiesi, dalgaların arasında terlikle yürüme. Bunu yapmak istiyorum. Tabii ne olursa olsun manzara her zaman güzel. Yani deniz manzarası her zaman güzel geliyor bana. Böyle bir sonsuzluk, özgürlük gibi. Şimdi birazcık çimeceğiz. Birazcık yüzelim, suda ıslanalım falan. O sırada video çekebilir miyim bilmiyorum. O kadar geliştirebildim mi kendimi? O konuda pek kendime güvenmiyorum. Ama kumdan kale yaparken video çekeceğim. Veya bitmiş halini, başlangıcını falan çekeceğim. Şimdi azıcık yüzelim. İnsanın şu zamanda tabutunu taşıyacak değil, mezarını kapatacak üç tane dosta ihtiyacı oluyor. Sağ olsun arkadaşlarım mezarımı bile kapatmadı. Ünlü olunca ilk sizi unutacağım. Epeyce çimdim, yüzdüm, kendime geldim. Suyu çok güzel ama çevrenin biraz düzenlenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani buralar çok daha güzel hale getirilebilir. Ama ilgisiz kalmış ve çok fazla pislik var. Yani bu biraz insanların tutumu, biraz da sanırsam hani geri belediyenin oluyor. İlgisizliğinden olabilir. Bir de bu Suriyeli mevzusu, evet birazcık burada fazlaymış. İnsanlar birbirine hani çantasını falan şezlonga bırakıp gidemiyor. Zaten kiralık şezlonglarda bir iki tane var. Güven meselesi bayağı sıkıntılı ama deniz gerçekten çok güzel. Mayıs ayının sonlarına doğru denize girmek gerçekten güzel oldu. Ben de büyük bir iş temposunun içine, içine gireceğim Haziran ayından sonra. Mini tatil evet güzel oldu benim için. Şimdi birazdan eve geçeceğiz tekrardan. Bir şeyler yiyeceğiz. Çok acıktım. Sonrasında da akşam ne yaparız bilmiyorum. Spontane takılacağız sanırsam.
Şimdi denize giden herkesin bildiği bir sorundan bahsedeceğim size. Denizden çıkarken terliğinde ve ayağında kum bırakamama sorunsalı. Bunun için benim birkaç taktiğim var. Şimdi deniyorum ama buranın denizinin dalgası bile çok kumlu. Şimdi yürüyoruz. Yürürken temiz gelen, hani kumsuz gelen bir dalga bekliyorum. O dalgayı yakaladığım anda şöyle suyun üstünden ayağımı temizleyerekten maalesef başarısız oldu. Bununla yarım saat uğraştığımı biliyorum ben küçükken. Bir türlü beceremezdim. Ve başarılı. Kumsuz bir terlik ayak. Şimdi eve geçiyoruz. Çok fazla acıktık. Yemek yiyeceğiz. Yemeği yedikten sonra sanırsam bir dışarı çıkarız. O zaman yine bir şeyler çekerim. Deniz sonrası eve gelip yemek yiyip bir kahve içip uzanma mükemmel bir olaymış ya. Bir yıldır yapmayınca insan unutuyormuş bunu. Bu ritüel denize girmekten çok daha fazla zevk veriyor. Yasaklar olmasa bir de böyle bir kafeye gideceksin, dondurma yiyeceksin falan, yürüyeceksin. Mükemmel olay. Biraz karardı, çok güzel oldu. Keşke buradan denizi de görebilsek. Şu aradan gözüküyor ama videoda gözükmüyor sanırsam. Şimdi işte oturuyoruz falan. Uyku basıyor inanılmaz şekilde. Deniz yorgunluğunu herkes biliyordur zaten. Muhtemelen uyuyacağım. Yarın bakalım ne maceralar bekliyor. Yani inşallah birkaç macera yaşayabiliriz de böyle boş boş düz bir vlog olmaz diye ümit ediyorum. İkinci günün öğleden sonrasından günaydın. Yorgunluğun verdiği şeyle biraz geç uyandık. Ben şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bu YouTube kanalında ne yapacağım, neler yapacağım. Ee, benim işim gezmek. Ben tur organizatörüyüm, tur sorumlusuyum. Gold Bus Travel'da çalışıyorum. İşte e, gezerken gezdiğim yerlerin videoları, insanlarla röportaj, genel olarak insanların gidemediği yerleri onlara göstermek veya benim gittiğim farklı yerleri onlara göstermek gibi bir gayem var. Bunun dışında Adana'da e, birkaç böyle sosyal deney gibi ama sosyal deney olmayan, içinde komedi barındıran bolca o tarzda videolar çekmeyi düşünüyorum. Bir de birkaç farklı konsept var aklım, konsept var aklımda. Hani yapıldığını görmedim henüz. O tarz bir şeyler deneyeceğim. Ee, bunu da şu an anlatmamın sebebi biz üç dört akıllı olarak Karataş'a geldik ama hafta sonu yasağını akıl <laughs> edemedik hiçbirimiz. Ve denize giremiyoruz. Mekanlar zaten kapalı. Boş boş dolanıyoruz. Ee, boş boş dolanmak da hani bir kalite arz etmediği için ben videomu sonlandırıyorum. İnşallah güzel olmuştur. Epeyce acemice olduğunu düşünüyorum. Yani öyle hissettiriyor ya da bu ilk video deneyimim olduğu için olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah çok daha güzel videolarda, çok daha güzel konseptlerde görüşmek üzere.